Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Fatih abinin orada, ben tek başımayım. Fatih abi bugün İstanbul'da, yeğeninin düğünü var. Akşam üzeri dükkana kargo gelecekti. Yani kargo kapanmadan onu almak için geldim. Fatih abi hayvanları açık bıraktığı için gece kapatacaktım ama şu an arkadaşlar inanılmaz bir yağmur yağdı. Zaten benim orada çektiğim videoda da gördünüz. Bakın otlar komple yere indi. Yani o derece şiddetli bir yağmur yağdı. Kapak fotoğrafında yeni hayvanlar gördünüz. Fatih abi yokken buraya güzel bir transfer yapacağız. Şimdi onun haberi var gerçi. Bir de buradan şu Blue Amerikan horozu şimdi Sabri abiye götüreceğiz. Bunu damızlık olarak kullanacağız. Çok güzel bir horoz. Burada kalmasına gönlümüz el vermiyor. Şimdi geçelim. Kutuları getirdim. Ve de buradan alacaklarımız var. Hazır Fatih abi yokken buradan hoşumuza gidenlerden. Mesela şuradan bir 3+1 porselen cüce koşin alalım. Bugünlük porselen cüce koşinleri alasım geldi diyormuşum. Harbiden de alacağız ama bunları benim oraya götüreceğiz arkadaşlar. Oradaki porselen cüce koşinlerle birleştireceğiz. 3+1 olacaklar. Atla kız. Evet, şimdi nasıl bir yerleşim yapacağız? Kutular burada. Bakın kafayı çıkarttı zaten. <laughs> Geri soktu. Şimdi arkadaşlar buradaki ispençlerle Brahmaları, Brahma'yı daha doğrusu en baştaki Brahma Ligorinlerin oraya alacağız. Bu arada bu ispençler yumurtlamıyordu. Brahma yumurtluyordu da ispenç de yumurtlamış. Ulan adamsınız. Belki başka da yumurtlamışlardır ama şu an bir tane var. Bir tane de Brahma yumurtası var. Aslında bunları da makineye koyabiliriz şu Brahma yumurtasını. Acaba mı? Şu <laughs> beyaz horozla acaba? Gerçi çok zor. Yani hatta imkansız eşleşmeleri. Hazır girmişken şu yumurtayı alayım. Bir de limon brakellere bakalım. Yumurta var mı yok mu? Bayağıdan beri yumurtlamıyorlar. Daha doğrusu anaçlar kayıp olduktan sonra bunların başlamasını bekliyordu Fatih abi ama bakalım. Ya bu hayvanlar da gerçekten maşallah bir ayrı güzel. Yani beklemeye değer mi? Tabii ki değer <laughs> ama yumurta yok. Ya kızım bir 10 tane yumurta yap bari de. Hani bir şey yapalım biz de, bir üretim yapalım. Şimdi arkadaşlar ben bu brahmaları buradan alayım. Yeni tavuklarımızın yerini hazırlayalım. Ondan sonra videoyu tekrardan başlatayım. Evet dostlar, şimdi Brahma Ligorinleri buraya aldık. Acaba neden? Tabii ki tahmin etmesi çok zor değil. Şimdi bunları Brahma Ligorinlerin yerine göndereceğiz. Hadi kızım geç. Geç bakayım. Geç koca kız. Koca kız yürü bakalım. Lan yürürken bile ötüyorsun ya. Adam mısın? He? Adam mısın sen? Yürü bakayım. Yürü. Evet, horozu kaçırdık. Gel. Gel oğlum gel.
Evet. <laughs> Tutmak zor olmadı. Hadi atla bakayım. Şöyle bir geçeyim. Geç kızım sen de. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi civciv sen de geç. Aferin. Arkadaşlar şimdi burası bunlara rahat bir şekilde yeteceği için bu tarafa aldık. Şimdi diğer tarafa sayı fazla olacak. Onları burada tutsaydık burası dar gelecekti. Bu arada kapı tamam tuttu. Kapı bir an tutmadı gibi oldu da. Bu arada bugün de şurada yumurtaları görüyorum. Bakın Japonezler yumurtlamış. Porselenler yumurtlamıyor. Fatih abi yumurtlamayanları bize patlattı. Neyse canı sağ olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burayı ben kapattım ama burayı da açayım. Burayı da açayım. Şimdi şu kutuyu açalım bakalım. Buradan ne çıkacak? Kız. Arkadaşlar bu bizim Brown Ligorin tavuklarımız. Bunları buraya getirdik. Evet bu ikincisi. Horoz tavuklarla ilgilenmekten ziyade Lakenvelder horozla tel arkası görüşme yapıyorlar. Bakın diğer tavuklarımız. Maşallah tavuklarımız çok güzel. Sen de kendin çıktın. Aferin. Sadece şunun sırtı arkadaşlar yeni yeni toparlanıyor. Bu gördüğünüz siyahlıklar tüyleri. Yeni tüyleri çıkıyor. İnşallah çıkacak hepsi. Tosuncuk hiçbiriyle eşleşmiyor mu? Hadi bakayım. Yerinize bir geçin. Tabii o orayı yeri olarak biliyor. Hadi yürüyün. Yürüyün bakayım. Hadi yürüyün de bir su için. Bizim tavuklar arkadaşlar kargoya falan uğradığım için yaklaşık 3-4 saattir yoldalar. Yani arabanın bagajındalar. O yüzden susamışlardır muhtemelen. Maşallah çok güzeller. Arkadaşlar sizler de bir maşallahınızı esirgemeyin. Bu arada Brown Ligorin kuluçkalık yumurta ve civciv siparişlerini alabiliriz. Hayvanlarımız yumurtluyor. Civcivlerini de inşallah çıkaracağız. Makineye bol sayıda yumurtalarını yükledik. Bayramın sanıyorum ikinci günü çıkacak. Bakın çok güzel bir takım oldular. Fatih abinin tavuğu bu arkadaki. Bakın bu. Evet hemen ona vuruyor bak. Ama horoz pek hareketli değil. Bakalım 5+1'de nasıl bir performans gösterecek. Hep beraber göreceğiz. Ama gerçekten şimdi çok güzel hayvanlar ya arkadaşlar. Bu Brown Ligorin bence gözle mutlaka görünmesi gereken hayvanlar. Yani kümeslerimize geldiğinizde kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani gelip özellikle Brown Ligorinleri görmek isteyin.
Şiddetle tavsiye ederim size. Da bizim tavuklar talaş yemeye çalışıyor. Şuradan azıcık gelin bakayım. En azından şuraya yem atayım da yemliği görsünler. Şöyle bir de güzel bir görsel alalım şöyle. Ben de içeri gireyim. Hey maşallah. Çok güzel bir takım oldular. Bakın bizden gelenlerden de Fatih abininkilerde de herhangi bir sağlık sıkıntısı yok. Çok şükür. Bunlar burada 5+1 şekilde İnşallah bize güzel güzel yumurtalar verecekler. Şimdi şu porselen cüce koşunlara bir daha bakalım. Hem de tavuklar. Şimdi şuradan çıkayım ki bir yem yesinler, su içsinler. Evet, kapımızı kapattık. Hadi yürüyün bakalım. Hadi. Yok, horozdan herhangi bir eşleşme çabası bile yok. Ama kavga gürültü de olmadı. Bakın yeni tavuk gelmesine rağmen. Ama şu Fatih abinin tavuğu muhtemelen bizim tavukların sırtındaki tüylerini yiyecek arkadaşlar. Çünkü oraya gaga atıyor. Belki fark etmişsinizdir. O gaga atması hiç hayra alamet değil. Zaten hayvanın sırtında tüyleri yeni çıkıyor. Bunu tabii takip etmemiz lazım. Hani olur da orada bir kanama falan olursa sıkıntı olur. O yüzden bir bakacağız. Bu akşam tekrar ben geleceğim muhtemelen buraya. Şu an hava gündüz. Tavukların hiçbiri girmeyecek içeri. Tekrar geldiğimde de hem de onu gözlemlemiş olacağım. Bakalım porselenler. Sizde ne var ne yok. Bizdekilerle çok güzel bir takım olacaklarına şüphem yok. Kızım. Bak bak. Fatih abi buraya piliç geliştirme yemi vermiş. Oh. Kiloları çok güzel ama. Kiloları çok güzel. Şimdi ben bunların arkadaşlar arkalarını da tıraşlayacağım. Biliyorsunuz döl oranında yüksek şu anlık ama hayvanlar yetişkinliğe ulaştıkça bu arkalarındaki tüyleri artıyor. Bu da döl oranının düşmesine sebep oluyor. Bu arada yumurtlamıyorlar dedik ama. Ha yok. Yani yetişkinlik döneminde cüce koşin ırklarında popo tıraşı çok önemli arkadaşlar. Yoksa çok düşük döl oranlarıyla yumurta alırsınız. Bu da insanı üzen bir durum. <laughs> Bakın 3 tavuk. Bu arada şimdi bir yandan da bizim ligorinlere bakıyorum. Evet. <laughs> Ev sahibi tavuk dayak yedi. Bakın kaçıyor şu an sağa doğru. Şu, evet bakın. Şu kenarda oturan ev sahibi tavuk. Bizim bu tavuğu zaten tahmin ediyordum. O çok böyle liderlik vasıflı bir tavuk. O üstünlüğü hemen aldı ondan. Tavuk da kur yapıyor. Maşallah kümeste de durumlar güzel. Böyle bir birleştirme yapmış olduk.
Videomuzu da arkadaşlar artık sonlandıralım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Şu delikanlıyla bir... Adam. Adam gel bakayım. Bu delikanlıyla veda etmek istedim. Maşallah sana. Kartpostallık görüntü arkadaşlar. Videomuzu arkadaşlar aşağıdan beğenirsek çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.